Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kanalı ben yönetiyorum. Gördüğünüz gibi leoparlı bir küçük masada karşıladım sizi. Şimdi bugünkü videomuz, aa, kanal sahibi geldi. Hadi gel kanal sahibi.
Onun adı ne? Adı ne onun adı ne?
Ee,
Adı ne adı ne? LOL Squishy.
Lol bebek benim ismim. Şimdi herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Lol bebek. Niye benim kanalıma geldin?
Al şu takatukaları takatukacıya gö takatukalatmaya götür. Takatukacı takatukaları takatukalatmazsa takatukaları takatukacı da takatukalatmadan geri getir. Sen de söyle bakayım.
Ben söylüyorum.
O zaman şunu söyle.
Şimdi
Dağ sarkar, kartal karkar. Ay.
daha kar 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 kar.
<laughs> Dağ sarkar, kartal kalkar, kartal kalkar, dağ sarkar.
<laughs> Şimdi size üç farklı.
<laughs> Bir berber bir berbere gel beraber bir berber dükkanı açalım demiş.
Şimdi babamın yeni aldığı azıcık oynadım. Oyun hamurlarını göstereceğim.
Oyun hamurların mor, mavi,
Mor, mavi, pembe.
pembe.
Şimdi hepsini çıkarıyorum, biraz sonra açılıyor. Azıcık oynadım arkadaşlar.
Ne yapacaksın oyun hamurlarıyla bana bir söyler misin?
Size bir şey yapacağım. Ama hiç kimseye söylemeyin. Arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ama yani herkese paylaşın.
Hayır, niye o kadar çıkarıyorsun?
E, o kadar çıkarmam lazım. Çıkarıyorum arkadaşlar. Neyse bu kadar yeter. Azıcık koysak yeter. Pembişimiz hazır. Şimdi mavişimizi ekliyoruz. Mavişimiz güzel parlak parlak rengiyle bilinir. Hepsi çıktı.
Geri koy hepsini. Ziyan etme kızım onları.
Azıcığını bırakayım. Şu kadarını bırakayım, bu kadar yeter. Yani dünyamızın en çok sevilen rengine geldik. Yani mor. Moru ben de çok seviyorum. İki sevdiğim renk morla pembedir. Şimdi morumuzu ekliyoruz. Bu kadar yeter değil mi baba? Neyse biraz daha.
Ekleyelim. Bu kadar yeter bence. Üç farklı renk. Baba ne yaptı?
Düzelttim, şeyi düzelttim.
Şimdi üç farklı şeyden de farklı bir şeyler yapacağız. İlk önce sıramızın lideri pembemizle başlayalım. Ben şöyle bir şey düşündüm. Bunlarla bir ev yapacağım. <laughs> Baba, İlk önce bunu bir yoğurmamız lazım. Yoğurmak değil, biz MasterChef miyiz?
<laughs> Ham, bu oyun hamuru da yoğrulur ama.
Hı hı. Şimdi ben büyük, küçük denebilir. Ben büyük, büyükümsü bir ev yaptım. Biraz daha lazım. Çok büyük değil arkadaşlar.
Düzelttim. <laughs>
Şimdi yapıyorum arkadaşlar. Sözümü kesin. Evet. Şimdi biraz daha kalınlaştırsak olur. Yükselt, yükselt, yükselt. Ben eski sınıfımdayken çok güzel yapıyordum bunu.
Hmm.
Ama şimdi yapamıyorum. Unuttum tarifini. Ama birazını hatırlıyorum. Şöyleydi. Sonra size doğru çevireyim. Şöyle yapıyordum. Ay pardon, kız yapacaktık biz. İlk önce bir tane ben çok güzel bir kız, elbiseli kız yapma yöntemi biliyorum. İlk önce bir tane düz, düz bir oyun, oyun hamuru diyecektim. Oyun hamurumuzu açıyoruz. Sonra çapraz bir tane yapıştırıyoruz. Çapraz bir tane yapıştırıyoruz. Bu çapraz. Yani çaprazımsı.
Çaprazımsı.
Zımsı.
Zımsı.
Şimdi ben biraz kötü yaptım. Ee, şöyle miydi şimdi? Ay, böyle miydi? Ya yanlış. Neyse. Bizim düz oldu. Ben çok güzel vazo da yaparım. Çok güzel çiçek de yaparım arkadaşlar. Şimdi buraya tekrar bir tane yapıyorum. Aynısından bunun. Şimdi bir tane daha çapraz yapıyorum.
Ekleyeyim. Son bir tane kaldı. İkinci sınıfımda yaptığım gibi güzel yapamıyorum ya. Baba? Ne oldu ki babama? Hey kameraman baba.
Aa, içim geçmiş, uyumuşum.
Ya baba. Teşekkür ederim.
Oyun hamurlarını ziyan etmeyelim. <clears throat>
Zaten bir tanesini okula göndereceğim. Orange. Turuncu.
Bence iki tane göndermelisin okula.
Bir tane bitti.
Sen şu anda ne yapıyorsun? Kız mı yapıyorsun?
Kalın elbiseli kız.
Ev diye başladın, elbiseli kız yapıyorsun öyle mi?
Yani kalın demeyi unuttum.
Ha ha ha. Bu da kafası mı?
Şu kısım. Hayır. Bak şuraları, ayakları şöyle. Ben şimdi leoparlı desenli lo pandalino <laughs>
Vandalino.
Catalino
Capatito, Ziptreta.
Contadino.
Excelente ve grande.
Ya baba her zaman onu diyorsun ya. Babam Excelanta'nın Grande'yi kafasına tak.
<laughs>
Şöyle ekleyeyim. Gözlerini yapayım. Biraz küçük bir kafişk oldu. Onun için minnacık eklemem lazım. Ana! Neyse bu kısmımız olmazsa pembeşle işimiz bitti. Onu geri kutumuza koyalım. Azıcık bıraktım bu arada arkadaşlar. Şimdi içine koyuyorum. Ve sıra mavişimizde. Maviş, mavişimizle de ne yapalım baba? Aman uykuya gidelim.
Başım ağrıyor biraz o yüzden. Ne ya?
Şimdi mavişle de ne yapalım?
Süremiz, süremiz azalıyor.
Acabası.
Bir şeyler yap da.
Anam ne yapacağım bu?
Şu pembeleri de.
Şumuz kırıntı. Şurada dursun çünkü biz koltuk yapacağız. Ben koltuk yapmayı biliyorum. Sakın bilmiyorsun deme. İlk önce şöyle dik yapıyoruz. Öyle dikey gibi düşün. Dikey çizgi. Şimdi bunları ekliyorum. Ekle ekle. Bu sürekli kaçıyor. Ekledim.
Koltuk nasıl arasına şey yapacaksın onun oturma yerine?
Nasıl yapacağım söyleme. Uzun bir tane çizeceğim. Bunu normal düz yerde yapmalıyım.
Hı, şimdi getirir misin baba? Şimdi kaç santim? Bu kadar. Şöyle yapıştırayım.
Köprük. <laughs> Miau.
Durun.
<laughs>
Durun, biraz kalın yapmam lazım. Şimdi ben bunu kalın yapacağım. O arada siz de babamla konuşabilirsiniz.
Arkadaşlar, ben buradan bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Ne yaptık da ne oldu şimdi?
Bu bence biraz topaca benziyor.
<laughs> Tamam arkadaşlar.
Bana böyle.
Biz denemelerimize devam ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Lastik.